Bizim de vardı böyle.
Burada neler var? Bebeğim, bu ışık işimize yaramaz mı lan video çekimlerinde?
Olabilir.
Bakalım televizyona. Ha şey ha, aşağısı hoparlörlü.
Evet.
yüzde yüz çalışıyordur, baksana ekranda hiç şey de yok.
Wow.
Arkasında da sıkıntı yok. Demek ki o adam gözüne kesmedi. Burada durdu ama alamadı. Vallahi ben burada olsaydım. Aa dur dur dur, orada kutular var. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şurada ayakkabı kutuları var böyle Nike gibi falan.
Göster.
Burada bir çift ayakkabı var. Herhalde bunlara da artık şey demezsiniz. Abi hep şey yani evden getirip koyuyorsun oraya bak. Oha, markası ne lan?
Güzelmiş.
Evet, New Rock. Gerçek deri.
Aa.
Wow. Şunu alalım.